Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutu açılımı oyunları <laughs> şaka şaka. Super Bear Adventure oynuyoruz. Az önce bir videoya komik başladığım için özür diliyorum. Şöyle uzaktan çeksem iyi olur. Oyun çünkü bayağı iyi. E, yüklensene. Böyle yüklenmiyor arkadaşlar. Çünkü bakın dönüyor. Ee, kırk dördüncü düzeydeyim. Oyun kırk dört düzeydeyim. Yani ne yapayım? Ha, yük geldi geldi. on iki sıfır dörtte önceden diyorlar. Artık on iki on üç geldi. on iki on üç sürümü. Hadi geldi. Oyun başladı. Eat What Games. Mamijoy yaptım böyle. Mamijoy, eğer bu videoyu görüyorsan izle, tamam mı? İzlersen çok mutlu olurum. Mamijoy. Mamijoy, bir de skinimi görürsen artık puanla. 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 Puanla yani. İstiyorum. Hmm. Ya oyun niye kasıyor? Abi üç F P S, dört F P S, daha ne? altı F P S. Şey oluyor ya, altı F P S ya. altı F P S'teyiz. Hemen şuradan çıkalım. Ya altı F P S değil miydi la bu? Heh, benim. Benim skinime bakın. Bir de bir de Mamijoy skinine bak. Aha. Arkadaşlar küfür etmiyorum da yirmi dokuz altınım var, ne yapayım? Bir de altın şeyim var. Oo. Zenginim. O şövalye nereden çıktı derseniz arkadaşlar bakın. Arkadaşlar ne bu? Neydi onun ismi? Bir tane isim vardı. Neydi o? Onun ismini hatırlayamadım. E neydi? Hani böyle şey olur ya. Abi şeye bakın ya. Bütün her şey altın ya. Elmas. Elmas, altın. Ben de öyle duruyor. <laughs> Madalina aha. Hemen böyle oyalanmadan direkt üçüncü dakikada bir şeye gidelim. Buraya. Bir de bu bize terbiyesiz bu. Bu terbiyesiz Melat. Bu terbiyesiz. Benim ismime ne koysam ya? Şu, şu ayıya ne koysam adına? Mahmut koyacağım. <laughs> Yok. Mahmut dedim. Mahmut. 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 Mahmut hızlı gidiyor. Mahmut hızlı. Mahmut, Mahmut sinirli. Mahmut çıkardı yiyor. Mahmut. Mahmut. Mahmut eğer şey yaparsam <laughs> videoyu Mahmut isimli arkadaşlarımız varsa özür diliyorum. Geri geri geri. Bir dakika ben size bir şey göstereyim. Ben de bu açık bu arada. on iki on iki nokta üç geldi. Ben size göstereceğim şimdi. Bir tane simge göstereceğim. Ee, artık bilirsiniz. Ay, o bende toplu bak. Bu kadar ya. Çok basit. Fly. Burada tam burada. Tam burada almak istiyorsanız alın. Vallahi benim videodan alıp çıkarttınız, izleyiniz. Bir de on iki sürüm yüzünden bana burası açıldı. Burası nasıl açılıyorsa bu şöyle açılıyordu galiba. Ben de bu açık değildi. Artık öğrenmiş oldum burayı. Ben burayı bitirdim bu arada. Şurayı gösterdim zaten. Hemen böyle oyalanmadan gidelim. Acaba, acaba dur. Şöyle bir şey yapacağım. Göstereceğim size. Vallahi güzel bir şey göstereceğim. Ay. Ay. Yukarı. Yukarıya çıkalım. Ve şu geyiği, ha şuradaki geyiği göstereceğim. Ya sen gelme anasını. Heh. Heh. Aşağı düşürülebiliyor mu? Aşağı düştü mü o? E, aşağıya gelmesi gerekiyordu. Ana! Aşağı düşmedi. Ben size göstereyim. Eğer aşağı düşürdüyseniz. Bir de bende bu var. Göstereyim. Nerede o? Heh bu. Bıkkın dışta kullanırız bunu. Dıkkın dış, özmen dış.
Yanlış söylediysem e, e, yorumlara yazın. Bir de soru cevap videosu yapacağım. E, yorumlu bir şey varsa yorum at, yorum e, dur şuraya göstereceğim. Arkadaşlar burada kaldım. Arkadaşlar şimdi videolara videolarda e, şuraya bir bakın. Mesela mesela ben ben kendi kanalımdayım şimdi. Bakın bak kendi kanalıma bir şey yapacağım bakın. Saat on altıymış. Bakın üstte. Bir de Mobizen şey var. Bakın buradan size tıklıyorsunuz. Bak kanal görüntüle. Bakın burada şeyi görebiliyorum. Kendimi görebiliyorum. Bir de abone olanlara teşekkür ediyorum. Canlı yayındayım. E, canlı yayınımı izleyenler için söylüyorum. Canlı yayınımı izleyin ve Stories'ta e, ne yapın söyleyeyim mi? Stories'ta ne yapın söyleyeyim mi? Stories'ta e, yorumlu şey varsa soru cevap videosunu ekleyin. Çünkü ben soru cevap videosu yapacağım. E, bütün yorumlarınızı okuyacağım. Eğer izliyorsanız bir de bir de şuradaki kanal fotoğrafına bakın. Şeye benziyorum ya. Neydi onun ismi? Ha işte ona benziyorum. Arkadaşlar valla diyeyim. Bir de e, e, bir de ben her şeyi gösterdim ama birazcık yarım video olmuş olabilir. O yüzden özür diliyorum. Görüşürüz ve bay bay.